Seyirciler, sinemalarımız tam anlamıyla büyük prodüksiyonlu Amerikan filmlerinin istilasına uğramış bulunuyor. Durum böyleyken Türk yönetmenleri ve oyuncuların aylarca uğraşarak çektikleri filmler gösterime girecek salon bulamıyor. Konuyla ilgili görüşlerini almak üzere bir yönetmen, bir salon sahibi ve bir sinema severle görüştük.
Sayın seyirciler, şu anda bir film setindeyiz. Ünlü yönetmenlerimizden Atıl Kalmaz'ın görüşlerini alacağız.
Actor and actress, what is this? Please, again, hadi, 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 hadi.
What are you going morning morning?
I am going to the school. Mr. and Mrs. Brown bekliyorlar to me.
Önce kiss me darling.
Oh yeah. Keseyim seni.
Kiss, kiss.
Atıl Bey.
Yes, buyur.
Efendim, ben Olacak O Kadar televizyonundan geliyorum. Sizinle röportaj yapmak için.
Oh, coming television. Oh, welcome, welcome. Yankee go home.
Hayrola Atıl Bey, nasıl bir film çekiyorsunuz böyle?
American film.
Anlamadım.
American film.
Ha?
Sing.
Oh yes, anlıyorum.
Yes, yeah, oh yeah.
Amerikan filmi çekiyorsunuz, evet. Fakat bütün oyuncularınız Türk.
Yok, bunu hep Yankee, hep Yankee, Yankee.
Atıl Bey, niçin böyle bir yola git... Siz Türkçe anlıyor musunuz? <laughs> Biliyorum şaka yapıyorsunuz, benimki saçma bir soruydu. Atıl Bey, niçin böyle bir yola gittiğinizi anlatır mısınız?
Şekerim, ne yapayım? Yerli filmleri sinemalarımızda oynatmıyorlar. Daha ziyade Amerikan filmleri oynuyor. Ben de yerli filmi Amerikan filmi gibi çekiyorum ki sinemalardaki şansı artsın diye. İşte bu yüzden Türk sineması bu kadar zor durumda. Actor and actress, are you ready? Yeah! Oh yeah! Let's begin. Haydi, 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 haydi.
Efendim, şimdi de bir salon sahibiyle birlikte olacağız. Sayın Macit Yerimdar, salonunuzda yerli filmlerde gösteriyor musunuz?
Tabii tabii, yerli filmler acayip iş yapıyor. Geçenlerde şeyi gösterdik, neydi o? Ha, Kevin Costner'in Kurtlarla Dans. Film acayip iş yaptı ha. Salon 28 hafta full çaktı.
Efendim, ben yerli film derken Kızılderili filmlerini kastetmedim. Bizim yönetmenlerimizin çevirdiği filmleri, yani Türk filmlerini kastettim.
Ha, yerli film diyerek çok yersiz bir soru sordunuz. Bacı, yerli film niye oynatayım? Yerli filmler pek iş yapmıyor ki.
Bunu nasıl bilebilirsiniz? Yerli filmler zaten gösterime giremiyorlar ki.
Yerinde bir soru. Zaten bu sorun benim kafamı epeydir kurcalıyordu. Madem sıkıştık, burada sizin aracılığınızla bir duyuruda bulunalım.
Tabii, çok seviniriz.
Yerli film yapımcıları, sinemamın kapılarını sizlere açıyorum. Gelin 10 dakika aralarda filmlerinizi şakır şakır gösterin.
Teşekkür ederiz. Doğrusu çok bonkörsünüz.
Rica ederim, lafım olur. Yerli film sanayine bizden de bir katkı bulunsun.
Sayın seyirciler, şimdi de bu konuda bir sinema severin görüşünü alacağız.
Efendim iyi günler.
Hay bebek, söyleşmece ha?
Sinemaya gider misiniz?
Bayılmaca.
Peki sinemada bizim sorunlarımızı işleyen, bizim insanlarımızla yapılmış bir film seyretmeyi ister miydiniz?
Ben zaten hep bizim sorunlarımızı işleyen filmlere gidiyorum bebek. Mesela Spielberg. Bayılıyorum herife ya. Bizim sorunlarımızı acayip işliyor. O filmlerde kendimi buluyorum. Hey selam bebek, give five ha? A, I, Q. <laughs>
Sayın seyirciler, sanıyorum bu gidişle yerli filmlerimiz daha çok yersiz kalacaklar.